Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bu sefer gördüğünüz gibi Underworld Office oynayacağız. Yine hikaye tarzı, evet, hikaye oyunlarını çok seviyorum. Hadi hız kesmeden başlayalım. Bu arada sadece hikaye tarzı oyunlar gelmeyecek. Yani eğlenceli falan da gelecek. Eğer bulursam, yani Play Store'da falan. Hadi hız kesmeden başlayalım. E o gene. Oğlum bu ne? Türkçe yok muydu? Dur, Türkçe. Yaşasın arkadaş. Evet, başlayalım. Sesini açmanız önerilir dedi. Ben de full açtım şu anda. Evet, normal. Neyim ben? Arkadaşlarımız Theodora. Neden yaşıyorsun diyor. Hmm, uygun yarısı sabah. Peki yazıştığımız kişi, kişi kim? Yazıştığımız. Çok uykum var demiş Luke. Linda hala iyi görünmüyorsun diyor. Evet, onun için üzülüyorum. Hey Luke, oyun gezerlik mi yapıyorsun? Okul bu tarafta. Bu arada videoyu durdurup da yani yapabilirsiniz, yani okuyabilirsiniz. Ben hızlı hızlı geçiyor, ben de bilmiyorum yine. Hmm. Acaba kapşonlu ne istiyor yani? Bilmiyorum ki.
He, iki tane seçeneğimiz var. Neden yaşıyorum? Bilmem ki kanka. Kimse beni umursamıyor. Tamam, belki çocuklarla konuşmayı deneyebilirim. Çocuklar kekeliyor, belki beni sanıyorlar diyor. Ne oldu lan? Ha, uyku bastırdı. Artık kapanıyor kapılar. Merdivenlerden yukarı çık veya bir işaret ara. Yukarı çık ya. Evet, girdim. Huh. Bu arada hikayeyi hiçbir şekilde bilmiyorum. Yani şu anda şu andan itibaren beş dakika bile oldu. Ananı! Tövbe tövbe tövbe. Yanlışlıkla bu arada hani küfür edecek gibi oldum. Özür dilerim bu arada. Ah! Oğlum ne oluyor lan, neden ah diyorsun? Hala ahlıyor çocuk ya.
Bak çocuk bir daha ahlarsan. Aa ne oldu? Hayalet geçti. İnşallah korkunç bir şey çıkmaz. Evet çıkmaz. Bak çocuk bak. Bak hep neden yaşıyorum diye diye. Aha. Ya biliyorsun niye soruyorsun ki? Tövbe tövbe. He. Ha, iki karışık bir şey yaşıyor zaten. Ya yardım oğlum sen kim yardım? Biri yardım diyor. Ne bileyim. Şu an bu mesajlaşıyorlar mı yoksa yani direkt konuşuyorlar mı? Ben de bilmiyorum. Ve her yeri varken neden iki metre içinde demek istiyorsun? Başka yerleri de var yani. Vah. Gerizekalı kim diyorsun? Sen, sen tabii de. Aha. Öldü mü lan çocuk? He. Adamları öldürmüş. Helal lan. Hadi kalk. Sen kimsin?
Sustan sorarım belki. Tövbe tövbe. Bu da weird person'mış. Acaba nasıl durdurabilir? Ben hep böyle mal gibi. Bir dakika, şunu bir durdurayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.